Zaten kaybediyor zaten.
Halay çektireceğim bu ekibe.
Disiplinine zarar vermeyecek bir şekilde hedef odaklı transferleriyle tamamlamış ve Sakaryaspor'umuzun ligin ikinci yarısına hazır olması sağlanmıştır. Borçlara istinaden ilgililere toplam iki milyon beş yüz seksen ligin zirvesinden bir an olsun bile düşmemiş ve her maçı final havasında oynamasından sonra Ercüment Coşkundere ve yönetimindeki teknik ekip ile yapılan görüşmede karşılıklı olarak yollarımızı ayırmamıza mütakip otuz üçüncü hafta Ergene Velimeşe maçı öncesi kulübümüzden yetişen Türk futbolunun nadir yeteneklerinden biri olan Tuncay Şanlı Hoca ile anlaşmaya sağlanmış. Tuncay Şanlı'nın göreve gelmesiyle bu kan disiplinine zarar vermeyecek bir şekilde hedef odaklı transferleriyle tamamlamış ve Sakaryaspor'umuzun ligin ikinci yarısına hazır olması sağlanmıştır. Borçlara istinaden ilgililere toplam iki milyon beş yüz seksen ligin zirvesinden bir an olsun bile düşmemiş ve her maçı final havasında oynamasından sonra Ercüment Coşkundere ve yönetimindeki teknik ekip ile yapılan görüşmede karşılıklı olarak yollarımızı ayırmamıza mütakip otuz üçüncü hafta Ergene Velimeşe maçı öncesi kulübümüzden yetişen Türk futbolunun nadir yeteneklerinden biri olan Tuncay Şanlı Hoca ile anlaşmaya sağlanmış. Tuncay Şanlı'nın göreve gelmesiyle bu kan değişikliği